Evet, selamun aleyküm. Otomatik güncelleme Play Store hala da size de devam ediyorsa bir önceki videoda yaptığınız gibi. Şimdi bir başka kapatma yöntemine bakalım. Play Store'un üzerine tıklıyoruz. Play Store'ya giriyoruz. Sağ üstteki profil resminize tıklıyorsunuz, sağ üsttekine. Daha sonra burada görmüş olduğunuz gibi kitaplar, plus bilmem ne, ayarlar kısmı var. Şurası. Ayarlara tıklıyorsunuz. Ayarları tıkladıktan sonra burada bu şekilde bir görüntü gelecektir. Size de büyük bir ihtimal böyledir. Şurayı görüyorsunuz. A tercihleri, indirmeler için verileri kullanma, otomatik güncellemeler diyor. Buraya tıklıyoruz. Daha sonra burada otomatik güncellemeler, uygulama bildirimleri, cartlar, curtlar diyor. Uygulamalı otomatik güncelleme, bağlantılar neyle bağlansın diye soruyor. Buraya tıklıyorsunuz. Sizde de bu şekildedir. Uygulamalar otomatik güncelleme diye. Herhangi bir ağ, bağ üzerinden diyor. Yalnızca kablosuz üzerinden ve en alttaki seçeneği seçiyorsunuz. Şurası uygulamalar otomatik olarak güncelleme diye bir yazı var. Bu artık kendini mi güncellemeyecek yoksa bu Play Store'daki şeyleri mi onu tam olarak bilmiyorum. Artık orada otomatik olarak güncelleme yapamayacak. Bir de bu şekilde deneyelim bakalım olacak mı? Evet, benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.